Osmangazi Belediyesi çocukların tarihi ilgisini artırmak ve tarih bilinci kazandırmak amacıyla düzenlediği Minik Eller Arkeoloji Atölyesi ile sekiz on iki yaş arasındaki çocuklar hem eğleniyor hem de öğreniyor. Proje kapsamında minikler önce Panorama bin üç yüz yirmi altı Bursa Fetih Müzesi'ni rehber eşliğinde geziyor. Müze gezisinin ardından arkeolojik kazı çalışması başlıyor. Çocuklar kum havuzunda gerçek arkeologlar gibi çalışıyor. Fırçalar ve özel aletlerle toprak altından Bursa'nın yüzlerce yıllık tarihine ait eserlerin birebir replikalarını çıkarıyorlar. Böylece arkeolojik kazıların nasıl yapıldığını bizzat deneyimliyorlar.
Evet, tarihi eserleri bulmaya çalıştık. Çok eğlenceliydi, eğlenceliydi ve keyifliydi. Ben de bir tane madeni para buldum.
Eğlenceliydi. Bayağı eğlenceliydi.
Çok mutlu oldum çünkü şunları buldum.
Kazıdan sonra da kil atölyesi başlıyor. Çocuklar burada hayal güçlerini kullanarak kendi tasarladıkları objeleri şekillendirip yaratıcılıklarını sergiliyor.
Bu gizli kalmış tarihi nasıl çıkartıyor arkeologlar? Çocuklarımıza bunu gösterdik. Fırça yardımı ile çıkartaraktan ne kadar narin olduğunu bu parçaların, tarihi eserlerin ne kadar nazik bir şekilde toprak altından çıkartılma sürecini öğreniyorlar.